Bizim öncelikle bir gelişimsel olarak çocukta bir olayı, bir durumu ilerletmemiz için o durumun ne olduğunu bizim bilmemiz gerekiyor. Bu da sosyal duygusal gelişim tabii diğer gelişimlerden bir üstünlüğü veya da azlığı yoktur. Gelişim bir bütündür. Evreler halinde takip eder. Tabii bu doğumdan itibaren başlıyor. Hep beraber biliyoruz. Mesela doğumdan başladığı süreçte, bir taraftan da YouTube'u başlatıyorum. İşte ilk diyelim ki doğum sürecinde acıya karşı stres oluşuyor. İlk altı ay içerisinde öfke, şaşkınlık, sevinç, korku, üzüntü, utangaçlık bu duyguları tanımlıyor. Sonra on sekiz yirmi dört aya geldiği zaman empati, kıskançlık, utanma, otuz otuz altıya geldiği zaman içerisinde işte suçluluk, gurur, utanç bunların hepsini barındırıyor. Çocuklar doğuştan itibaren dört temel duyguyla doğar ve biz ne biliyoruz? Bizim çocuklarla beraber duygularımız düşüncelerimizi etkiliyor, düşüncelerimiz davranışlarımızı etkiliyor, davranışlarımız tutumlarımızı etkiliyor, tutumlarımız arkadaşlar değerlerimizi, değerlerimiz de inançlarımızı belirliyor. Ben bir taraftan bakıyorum, e, hocam geldi mi diye de, e, hocamın geleceği sürece kadar da bir taraftan böyle bir sohbet havasında devam ediyor. E, ve sosyal duygusal gelişimde e, anneler ve babalar olduğu kadar öğretmenlerin de bu noktada çok fazla e, çocukların sosyal duygusal gelişimini <clears throat> etkilediğini biliyoruz ki buna e, Bandura ne diyor? En tipik, en bilindik gözlem yoluyla öğrenme diyor. Baktığımız zaman çocuklarımız bizim söylemlerimizi değil arkadaşlar eylemlerimizi taklit ederler. Şey ne diyor? Montes, Montessori ne diyor? sıfır üç yaşta emici zihin diyor. Yani işte biz çocuğa söylem değil, eylem olarak bizim kesinlikle model olmamız gerekiyor. Ee, Galip Hocam geldiniz mi? Burada mısınız? Ses verebilir misiniz? Hocam daha gelmemiş. Evet, e, başka ne dedik? Sosyal duygusal gelişimin en bariz, en tipik ve en çok üzerinde durduğumuz arkadaşlar gözlem yolu. Çocuklar birbirinden etkileniyor. Bu ayna nöron denilen kısımda çocuklar birbirlerini aynalıyor, birbirlerini taklit ediyor. Olumlu davranışta, olumsuz davranışta. Tabii biz şunu biliyoruz. E, olumsuz davranış, olumlu davranıştan e, niçindir? Onu da e, beyin gelişimciler, nörobilimciler bilir. Daha hızlı ediniyor çocukta. Yani çocuk bir olumsuz davranış gördüğü zaman daha hızlı onu davranış haline getiriyor. Diyelim ki sekiz kat fazla olsun, on kat fazla olsun olumlu davranışa göre. E, o da çok önemli.
Ee, başka da hocam işte bunlardan bize bahsedecek, teorilere değinecek. Ben kendisiyle bakanlığın projelerinde çalıştım. Ee, mükemmel bir insandır. Hem kişilik olarak zaten akademisyenliği anlamında hiç e, şapka çıkartıyoruz. Böyle sakin, kendi halinde böyle bir saat, iki saat boyunca şimdi siz de göreceksiniz. Dinledikçe böyle keyif alacağınız, mutlu olacağınız bir hocamızdır. Galip Hocam, geldiniz mi? Ben göremiyorum ekranda sizi. Galip Hocam, e, mikrofonunuzu ve e, videonuzu, kameranızı açarsanız gelmişseniz sizi arkadaşlara takdim ederiz. Evet, e, YouTube'dan arkadaşlar soruyor. Şu anda bakıyorum, YouTube'da da izleyiciler başladı. Evet arkadaşlar, şu anda e, YouTube'dan sizi görebiliyorum. Kaç kişi var? Bir elli civarı arkadaşımız var. E, bugün şöyle bir şey yapacağız kıymetli arkadaşlarım. Ben e, eğitimin sonunda hem e, buradan chat kısmına, yani yazıyorum e, buraya, e, hem de Zoom'dan chat kısmına sizinle bir form paylaşacağım. O paylaşmış olduğum e, form içinde sadece beş dakika e, süre vereceğim. Sonra e, işte bizim formumuz burada. Şuradan ben size ekran paylaşımı da yapayım. Ondan sonra bu e, <clears throat> işte burada beş dakikalık süreçten sonra şuradan işte yanıtları kabul ediyoruz veya kabul etmiyoruz diye e, durduracağım. E, ondan sonra buradan muhtemeldir ki bu izleyen arkadaşlar anında dolduracaktır. Sonra yine çekilişimizi o gelen kişilerden, ilk form dolduranlardan değil de gelen kişiler üzerinden yapacağız. Hocamın size e, komşuyuz biz aynı zamanda hocamla Ankara'da aynı mahallede oturuyoruz. E, bir kitabını böyle elimle imzalatıp ilgili kişiye geliyor değil mi? Kitapları kargoya veriyoruz. Ulaşıyor size. Başınızı sallayabilirsiniz, sesi aldım. Dört kişiye, beş kişiye kitap ulaştırdık arkadaşlar. Sağ olsun onlar mesajlarını attı. Ben hocamı bir arayayım arkadaşlar. beş dakika bana müsaade ederseniz. Hocam eğer teknik bir sorun yaşıyor ise hemen bağlayalım.
Galip Hocam. Hocam telefonu kapattım sizi görünce.
Tamam, tamam.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Sağ olun hocam, bizler de iyiyiz. Tabii biz e, siz böyle birazcık erken gelmeyince tabii sizin böyle dakik olduğunuzu ben unuttum. Tam e, on dokuz elli dokuz, evet, saat sekizde başlayacağımızı söylemiştiniz.
Evet.
E, o saatte bulundunuz. Arkadaşlar e, ben Galip hocamı size arz ettikten sonra mikrofonu kendisine takdim edeceğim. E, Profesör Doktor Galip Yüksel, Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölümü Rehberlik ve Psikolojik Danışma Anabilim Dalı'ndan bin dokuz yüz seksen yedi yılında mezun oldu. Aynı üniversitede psikolojik danışma ve rehberlik alanında yüksek lisans doktora eğitimlerini tamamladı. bin dokuz yüz doksan yılında yüksek lisansını, doksan yedi yılında doktorasını tamamladı. Ee, Profesör Yüksel akademik iş yaşamına doksan iki yılında Gazi Üniversitesi Eğitim Bilimleri Psikolojik Danışma ve Rehberlik Anabilim Dalı öğretim görevlisi olarak başladı. Daha sonra yardımcı doçent iki bin iki bin beş, doçent iki bin beş iki bin on yılları arasında çalıştı. iki bin bir ve iki bin on altı yıllarında Michigan State Üniversitesi ve University of Florida'da misafir öğretim üyesi olarak bulundu. Ee, Yüksel kitaplarının yanında yaşam boyu öğrenme, gelişim psikolojisi, eğitim psikolojisi, kuram ve uygulama kitaplarının çeviri editörüdür. Ee, Galip hocamız halen Gazi Üniversitesi, Gazi Eğitim Fakültesi Psikolojik Danışma ve Rehberlik Anabilim Dalı'nda e, öğretim üyesi olarak devam ediyor. Evli, iki çocuk babasıdır. Hocam bir yanlışlık yok, doğru ifade ettim. Varsa lütfen düzeltin.
Yok, yok. Gayet güzel özetledin Hakan Hoca.
Tekrar hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Biz bizeyiz hocam. Ben arkadaşların büyük bir çoğunluğunu tanıyorum. Bugün bizim misafirimizsiniz.
Evet.
Erken Çocukluk Eğitim Platformu bu arkadaşlarımızla, burada olan arkadaşlarımızla kurduğumuz bir platform. Ee, kuruluş felsefemiz şu, hocam logomuzda da görünüyor, köprü. Yani sizlerden öğretmenlere bir köprü oluyoruz. Sizden o bilgiyi öğretmenlere aktarıyoruz. O köprüyü e, öğretmenlerimiz alıyor. Kendi çocuklarına bir veya velilerine köprü oluşturuyor. E, bu şekilde bilgi transferi oluyor hocam. Çok teşekkür ediyoruz bizi kırmayıp, e, davetimizi kırmayıp geldiğiniz için. Söz sizde hocam. PowerPoint'i paylaşabilirsiniz hocam aşağıda.
Evet. Hemen paylaşayım.
Tam ekranda yapabilirsiniz hocam.
Tamam, yapacağım. Ee, şu anda paylaşıldı mı görüntü?
Paylaşıldı hocam. Tam ekran
Tamam, hemen.
şu anda oldu.
Evet. Ee, değerli arkadaşlar, önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, bugün altı Mart iki bin yirmi bir e, Cumartesi. Hakan Hoca öyle bir teklifte bulundu. Ben de e, eğer katkım olabilirse mutlu olurum dedim bu arkadaşlarla. Bir yarım saat sürede bilgimi, deneyimlerimi paylaşabileceğimi söyledim. O da takvimi bugün olarak belirledi. Şimdi sizinle erken çocuklukta sosyoduygusal gelişim konusunu paylaşmak istiyorum. Tabii sözlerime başlamazdan önce arkadaşlar, hepimizin bildiği bir zor bir süreci hem dünya hem ülke olarak yaşıyoruz. Covid on dokuzu. Tabii bu süreç hepimizin davranışlarını değiştirdi. Çoğunuz bilirsiniz ki davranış değişikliği stres ve kaygıya neden olur. Doğal olarak hepimizi etkileyen bir süreç yaşıyoruz. Bunun dışında iki gün önce yine on bir askerimiz şehit oldu. Hepimizi çok üzdü. Ben şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar. Tabii bu sürecin hem Covid'in hem de terör olayının bir an önce tamamlanmasını istiyoruz. Umarım hani bizim türkülerimizde ne vardır? Kışın sonu bahardır. Artık öyle düşüneceğiz. Artık resmen de bahar ayına da girdik biliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, Hakan Hoca anlattı. Ben çeşitli eğitim öğretim kurumlarında çalıştım sizler gibi. Daha sonra üniversitede göreve başladım. Orada çalıştım. Gözlemlerim var. Üniversitedeki dersteki içeriklerden edindiklerim var. Tüm bunlarla ilgili geniş bir konuyu size bazı başlıklarla açıklamaya çalışacağım. Tabii sizler de takdir edersiniz ki bu tür konuşmacılar genellikle işte öğrenciye böyle yapalım, öğrenci böyledir filan gibi konuşmalar yaparlar. Ben öyle bir konuşma düşünmüyorum. Daha doğrusu benim derslerimde de bu tür konuşmalarımda da önce sizler için bir şeyler söylemem lazım. Yani gerçekte bugünkü konu aslında sizler için hazırlanmış bir konu. Sizler de bu konuda bir farkındalık oluşturabilir isek, bunun öğrencilere, erken çocukluk dönemindeki çocuklara yansıyacağından eminim arkadaşlar. Bu anlamda da bugün bu kısa sürede anlatılan içeriğin sizlerin günlük yaşamdaki, günlük yaşamınıza katkıda bulunmasını bekliyorum. Böyle de iddia da ediyorum, onu da söyleyeyim. Bir miktar sizin belli konularda farkındalığınıza katkıda bulunacaktır arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi gelişimsel değişmelerde yer alan bazı süreçler var. İşte bunlardan en temeli biyolojik süreçler. Bunu benim anlatmama da gerek yok zaten, yetkim de değil. Diğer bir süreç sosyoduygusal süreçler. Diğer bir süreç ise bilişsel süreçler. İşte buralardaki değişimler arkadaşlar bizim gelişimimizi tetikliyor. Değil mi? Yani çocuk, ergen, yetişkin gibi, yani döllenmeden itibaren bu süreç bizim gelişimimizi etkiliyor. Ben bugün size biraz bu alanlardan sosyoduygusal gelişim konusunda bilgilerimi paylaşacağım. Sosyal gelişim normalde arkadaşlar çocukların bağlı bulundukları sosyal gruplarda başarılı olması için neleri bilmeleri, hangi becerileri geliştirmeleri ve nasıl davranmalarını gerektiğini öğrenmeleriyle ilgilidir. Önemli bir gelişim alanıdır. Bugün akademik toplantılardan işte aile sohbetlerine kadar bu çoğu zaman konu olur. Değil mi? İşte çocuğumuz yeterince girişken değil, konuşmuyor, kendini ifade etmiyor ya da misafirliğe gittiğimiz zaman ya da başka bir durumda yani istediğimiz gibi hareket etmiyor gibi eleştiriler olur. Dolayısıyla da bu konunun önemli olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Diğer bir e, gelişim burada sosyoduygusal içerisinde duygusal gelişim. Duygusal gelişim arkadaşlar belki bugün ilk kez burada duyacaksınız. Zihinsel gelişimin anahtarıdır. Hani biz diyoruz ki çocuklar zihinsel anlamda gelişsin, tamam gelişsin, ancak şunu ihmal ediyoruz. Zihinsel anlamda gelişme duygusal gelişime bağlı. Dolayısıyla da duygusal gelişim özellikle bizim coğrafyamızda arkadaşlar biraz ihmal edilen bir alandır. Bunun tarihi kökenlerine girersek çok zamanımızı alır. Oraya çok fazla e, dahil olmak istemiyorum. Belki başka bir e, toplantıda bunun ayrıntısını, tarihi kökenlerini de inceleyebiliriz arkadaşlar. Araştırmalar bize şunu söylüyor: duygularını anlama ve kontrol etme becerisi gelişmemiş çocukların zihinsel potansiyellerini açığa çıkarmakta güçlük çektiklerini göstermektedirler. Bakın ilginç, yani duygusal gelişim, zihinsel gelişimin anahtarı, araştırma sonuçları da bunu destekliyor arkadaşlar.
Akademik anlamda biz çocuklarda, özellikle erken çocuklukta sosyoduygusal gelişimi anlatırken bazı başlıklardan söz ederiz. İşte duygusal gelişim ve kişilik, burada aileler, işte ahlaki gelişim, akran ilişkileri, oyun ve televizyonu. Bunlar teorik anlamda bu dönem çocuklarının sosyoduygusal gelişimine etki eden değişkenler. Endişe etmenize gerek yok. Bunun hepsini burada anlatmayacağım arkadaşlar. Şimdi sizler eğitim işiyle ilgilenen kişilersiniz. Ben de öyle arkadaşlar. Biz yıllarca hep şöyle söyledik. İşte öğretmenlere şu becerileri kazandıralım, öğrencileri tanısın filan, iyi öğretmen olur. Oysa bir şeyi ihmal ettiğimizi ben e, düşünüyorum. Bu ihmal ettiğimiz şey öğretmenlerimizin sosyoduygusal gelişimleri. Aslında öğretmenin sosyoduygusal anlamda geliştirilmesi arkadaşlar, öğrencinin sınıfta öğrenme sürecinde başarısı için çok önemli bir değişken. Yani öğretmen bir kere benlik bilgisi ve öz düzenleme becerileri yüksek bir insan olması gerekiyor. Şimdi sizler de buradaki katılımlar işte Ahmet, Hilal ya da Osman olarak şunu düşünmemiz lazım. Ben öncelikle kendi özelliklerimi biliyor muyum? Öz düzenleme becerilerim var mı? Eğer bu özellikler bizde yoksa arkadaşlar, ne kadar teorik bilgiye sahip olur isek olalım, öğrencilerle istediğimiz iletişimi kurmak, onları öğrenmeye motive etmek mümkün olmuyor. Araştırmalar bir miktar bunu gösteriyor. Sınıfta biz çok sayıda karar veririz. Sizler de öyle. Araştırmalar gösteriyor ki kararla duygusal gelişim arasında bir ilişki var. Yani duygularını tanıyan insanlar, bunları ifade eden insanlar daha etkili kararlar veriyorlar. Sınıfı yönetirken, öğrencileri de bir etkinlik sürecini işletirken ya da aklınıza gelebilecek pek çok konuda. Bir diğer konu öğretmenlerin diyoruz ki biz yansıtıcı düşünme özelliğine sahip olması lazım. Burada yansıtma, reflection arkadaşlar iki anlamda kullanılır. Türkçe'de genellikle bildiğimiz yansıtma anlamında kullanılıyor. Oysa ki ikinci anlamı daha önemlidir. İkinci anlamı şu, yaptığım şeyleri niye yapıyorum? Ben örneğin A konusunda kendimi iyi hissetmiyorum. Acaba bunun kaynağı ne olabilir? Gibi gördüğümüz, öğrendiğimiz, yaşadığımız şeyler üzerinde düşünme, mütalaa etme, fikir yürütme gibi. İşte bu üç özellik arkadaşlar önemli ölçüde duygusal gelişimle ilgili. İşte o zaman biz diyoruz ki biz